Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere Instagram takipçi hilesi yapabileceğiniz çok sağlam bir site göstereceğim. Bu site ile bu videoda bir dakikada elli bin Instagram takipçi hilesi yapacağız. Sizler de bu işlemi çok kolay bir şekilde yapabileceksiniz. İster ücretsiz şifresiz Instagram takipçi hilesi yaparsınız, İsterseniz de hiç uğraşmadan ücretli Instagram takipçi hilesi de yapabilirsiniz. Bu videodaki yöntemi de uygulayacağız. Instagram takipçi arttırma işlemlerini yapacağımız hesaba da geldik. Gördüğünüz gibi hesapta elli dört bin yüz takipçi var. Bu hesap yüz bin takipçiyi geçecek bu videoda arkadaşlar. Instagram takipçi kasma işlemlerini yapacağımız siteye de geldik. Ben bu sitenin linkini açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Burada hızlı üyelik bölüm var. Buradan kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduğunuz bilgilerle de bu bölümden giriş yapıyorsunuz. Şu an sisteme giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşımıza çıkan ilk hizmet Instagram takipçi hilesi. Buradaki butona bastığımızda diğer platformların takipçi hileleri de açılıyor. Ve bunu alta kaydırdığımızda diğer hizmetleri de görüntüleyebiliyoruz. Aklınıza gelebilecek çoğu platformun hilesi mevcut arkadaşlar. En alta indirdiğimizde de ücretsiz kategori var. İşte buradan ücretsiz Instagram takipçi hilesi yapılabilir. Şimdi burayı da kullanacağız ama bundan önce ücretli takipçi hilesini yapalım. Evet, bu servisi kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi günde beş yüz bin adet gönderim yapar. Oldukça hızlı bir servis. Gönderim yapmak için bu şekilde kullanıcı adını kopyalamamız yeterli. Kopyaladık ve yapıştırdık. Miktarı da yazıyorum. Ben elli bin adet yapıyorum. Sizler isterseniz daha az veya daha fazla da yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi max miktar da yazıyor. Evet, sipariş oluştura bastım. Siparişimiz alındı arkadaşlar. Siparişin durumunu siparişler kısmından takip edebiliyoruz. Anlık olarak işleme alındı. Gönderim devam ederken sizlere bakiye ekle kısmını da göstereyim. P T R güvencesiyle üç D güvenli ödeme yapabilirsiniz. İster banka veya kredi kartı ile, isterseniz de mobilcilik üzerinden havale veya E F T ile de yükleme yapabilirsiniz. Bir de güzel bir kampanya mevcut. beş yüz T L üzeri yüklemelere yüzde on bonus otomatik ekleniyor. Tekrardan siparişler kısmına geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siparişimiz tamamlanmış. Hemen hesabı da kontrol edelim. elli dört bin yüz takipçi var. Sayfayı yenile yapıyorum. Ve yüz altı bin takipçi oldu arkadaşlar. Fazladan gönderim bile yaptı gördüğünüz gibi. Tekrardan kullanıcı adını kopyalıyorum. Şimdi de ücretsiz takipçi hilesini yapalım. Aynı şekilde linki yapıştırıp miktarı da giriyoruz. Bizden istenen tutar sıfır T L sıfır kuruş. Sipariş oluştura bastım ve siparişimiz alındı. İşte sistem bu kadar kolay arkadaşlar. Şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.